Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 11 Mayıs 2013'te 53 kişinin hayatını kaybettiği ve çok sayıda kişinin yaralandığı iki ayrı bombalı terör saldırısında hayatını kaybedenlerin yakınlarının acıları dinmiyor. Reyhanlı Belediyesi yanı ile PTT binası yakınında iki bombalı minibüsün patlatılarak yapılan terör saldırısında 53 kişi yaşamını yitirmişti. Patlamalarda hayatını kaybedenler arasında Tuna ailesinin lise öğrencisi oğlu Oğulcan Tuna da vardı. Henüz lise öğrencisi olan Oğulcan Tuna, dershane dönüşü Anneler Günü için annesine hediye almak amacıyla çarşı merkezine geldiğinde hain terör saldırısı gerçekleşti. Terör saldırısında hayatını kaybeden Oğulcan Tuna'nın annesi Fatma Tuna, Oğulcan'ın geriye kalan eşyalarının bulunduğu odaya girdiğinde içinin paramparça olduğunu söyledi.
Kalemleri kaldı böyle, saatleri kaldı böyle. Bu gözlüğü de kendinin. Bu da daha mendilidir.
Cebine çıktı.
Cebinde. Ya, acı bir şey, zor bir şey yani. Bir anne için çok acı bir şey yani. Bunlar kendinden kalan kitapları, defterleri kaldı. Bunlar kendinden kalan kitapları, defterleri kaldı, tesbihi kaldı, kalemleri, parfümü, saati kaldı. Bunlarla ben beni avutuyorum. Bunlarda huzur buluyorum. Gözlüğünde, peçetesinde, yastığın yüzü duruyor. Öyle yani. Oğulcanımı ben bunlarla avunuyorum yani. Oğulcanımın acısı büyüktür içimde. 11 Mayıs bize zehir oldu. 11 Mayıs'ın gelmesini istemiyoruz. Anneler Günü'nün gelmesini hiç istemiyorum zaten. Anneler Günü benim için bitmiştir. Acı bir gündür. Kaç gündür gözümün yaşı kurumadı. Aynı dün gibi. Oğulcanımın ne suçu vardı, ne günahı vardı. Sebep neydi yani? Bunları sürükledi öyle. Acı bir gündü. Şimdi aynısını yine yaşıyoruz. Ben Oğulcan Tuna'nın annesiyim, Fatma Tuna'yım. Anneler Günü'nün gelmesini istemiyoruz. Anneler Günü bize zehir oldu, kana bulandı. Benim Oğulcan'ın ne suçu vardı, ne günahı vardı. Toprağın altına verdik. Günahsız, suçsuzdu. Okuluna gidiyordu, dershanesine gidiyordu. Sebep neydi? Bize Anneler Günü zehir oldu. Anneler Günü'nün gelmesini istemiyoruz. Bize acı bir gündür. Cumhurbaşkanımızdan da bir isteğimiz, bir talebimiz var.
Bize şehitliği versinler. Bizim evlatlarımız terör mağduru değil, biz şehitlik istiyoruz. Çünkü hakkı çocuklarımızın hakkı, bizim hakkımız. 53 tane şehit verdik. Günahsızlardı, suçsuzlardı. Herkes ekmeğini kazanıyordu. Günahsızdı. Sebep neydi yani? Bu duruma ne getirdi bizi? Evlatlarımızı, şehitlerimizi 53 tane toprağın altına şehit verdik. Sebepsiz yere, günahsız yere. Oğulcanımın okul forması da duruyor. Kurban olurum Oğulcan, Oğulcan, ciğerim Oğulcan. Vallahi Ahmet acı bir şeydir Oğulcan, ciğerim Oğulcan, vallahi ciğerim. Kurban olurum sana ciğerim. Bunlarla ben avutuyorum Oğulcan. Hatıralarından avutuyorum ben beni bebeğim. Acı bir gündü yavrum, Oğulcan. Yavrum bana boğuluyor, her gün boğuluyor bebeğim, ciğerim Oğulcan. Bunlar bir anne için acı bir şey oğlum, Oğulcan.